Yine ekonomiyle devam ediyoruz. Koronavirüs salgınıyla birlikte esnaflar zor duruma düşmüştü. Salgın tedbirleri kalksa da esnafın sıkıntısı bitmek bilmiyor. Esnafın durumunu değerlendiren Diyarbakır Esnaf Odası Başkanı Alican Ebedinoğlu, esnafın ayakta kalabilmesi için yeni bir ekonomik destek paketinin şart olduğunu ifade etti.
Covid on dokuz salgınıyla başlayan ekonomik sıkıntılar esnafı zor durumda bıraktı. Pandemi kısıtlamaları artık geride kalmış olsa da esnaf halen sıkıntı içinde. İlk H'ya konuşan Diyarbakır Esnaf Odası Başkanı Alican Ebedinoğlu, esnafın sorunlarını değerlendirdi.
Bölgemizin, hatta ilimizin istihdamıyla başlamak istiyorum.
Son iki yılda yaşanan pandemi sürecinin özellikle hizmet sektöründeki birçok iş yerinin kapanmasına sebep olduğunu belirten Ebedinoğlu, esnafın sıkıntı içinde olduğuna vurgu yaptı.
E, maalesef birçok iş yerimizin e, kapanmasına sebep oldu. Özellikle de hizmet sektöründeki işletmelerimiz. Ve bunların kapanmasıyla birlikte tabii on binlerce gencimiz de maalesef işsiz kaldı. Şu andaki açık işletmelerimizde yüzde elli kapasiteyle çalışmaktadır. Çünkü ciddi bir ekonomik sıkıntı var. Ekonomik sıkıntıyla birlikte insanlarımız artık özellikle hizmet sektöründe gidip bir kafede, bir kafeteryada, bir lokantada ailesiyle, dostuyla, arkadaşıyla rahat bir şekilde oturup para harcayamıyor. Harcayamadığı için de tabii ki bu işletmelerin e, girdi maliyetlerinde ciddi bir e, sıkıntı var. Elektrik, doğalgaz, e, sigorta primleri, bağkur primleri, e, vergiler, yani birçok şey sayabiliriz. Ondan dolayı on kişi çalıştırıyorsa bunu beşe indirmiş. Tabii ki bu gerçekten kentin, işsiz, hatta bölgemizin işsizlik oranına ciddi anlamda bir e, yansıması oldu.
Daha önce esnafa sunulan destek paketlerinin yetersiz kaldığını ifade eden Ebedinoğlu, yeni destek paketlerine ihtiyaç duyulduğunu söyledi.
Ki özellikle bizim ilimizde ve bölgemizdeki işletmelerde sayısı şu anda üretim sağlayan işletmelerin on katı neredeyse daha fazla. Onun için işte hizmet sektörünün de mutlak surette desteklenmesi gerekiyor. Geçmiş yılda verilen destekler gibi değil ama gerçekten radikal bir kararla, yeni bir yasal düzenlemeyle e, bu işletmelerin ayakta kalabilmesi için önümüzdeki Ekim ayında biliyorsunuz meclis işliyor. E, perakende yasasından tutun e, buna benzer birçok destek paketinin gündeme gelmesi için de biz TESK olarak mücadele ediyoruz. Mücadelemiz devam edecek. E, umuyor ve diliyorum ki hükümet sesimizi duyar ve bu destekleri bir an önce sağlar.